Geriye geliyorsun Ulaş.
Yalnız Bakalya sakatlanmış hocam.
O zaman bir bir iki. Ambulans. bir bir iki.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
bir bir iki.
Bak kızım. İki düz, sonra tekrar atıyorsun bu tarafa. Bir, iki, iki.
Bakayım anne.
İki, iki. İki, iki. Bakayım. Olmamış.
Of anne.
Elime dikkat etmiyorsun.
Anne şuradaki dumanı görüyor musun? Yangın mı var?
Bir, bir, iki. Bir, bir, iki.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
Zonguldak'ın Haber Kanalı Elmas T V'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında açıklamalarda bulundu.
İlk göze çarpan özelliği katılım seviyesinin maalesef düşüklüğüdür. Yüzde yetmiş sekiz katılım oranıyla otuz bir Mart seçimleri son yirmi yıldaki en düşük katılımlı yerel seçim olarak kayıtlara geçmiştir. Bunun sebepleri üzerinde hassasiyetle duruyoruz ve duracağız. iki bin on dokuz yerel seçimlerine kıyasla yaklaşık yedi puanlık gerilemenin üzerinde diğer siyasi partilerin de durması gerektiğine inanıyoruz. Geçersiz oylar da eklendiğinde yaklaşık on altı milyon seçmenin iradesi sandığa yansımamıştır. Katılım oranının düşüklüğü partimizin oylarını da olumsuz etkilemiştir. Henüz on ay önce yapılan seçimlerde bize ve ittifakımıza büyük teveccüh gösteren yüzde elli iki virgül iki ile bizlere güçlü destek veren insanlarımızın önemli bir kısmının sandığa gitmekten imtina ettiğini görüyoruz.
Bunun altında yatan nedenleri de en ince detayına kadar analiz ediyoruz. otuz bir Mart seçimleri yüzde kırk buçuk oy oranıyla Cumhur İttifakı'nın üstünlüğüyle sonuçlanmıştır. Bu seçimlerde milletimiz on iki büyükşehir, on iki il, üç yüz kırk altı ilçe ve yüz altmış dokuz belde olmak üzere toplam beş yüz otuz dokuz belediyenin emanetini AK Parti'ye vermiştir. Cumhur İttifakı'ndaki ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi de sekiz il, yüz on üç ilçe ve doksan altı belde belediyesi kazanmıştır. Böylece Cumhur İttifakı on ikisi büyükşehir, yirmisi il, dört yüz elli dokuzu ilçe, iki yüz altmış beşi belde olmak üzere toplam yedi yüz elli altı belediyeyi yönetme sorumluluğunu üstlenmiştir. Türkiye'deki bin dört yüz belediyenin yarıdan fazlası yüzde elli dört virgül üçü önümüzdeki beş yıl süresince Cumhur İttifakı tarafından yönetilecektir. Buradan bir kez daha Cumhur İttifakı'nın gerçek belediyecilik vizyonunu tercih eden tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum.
yirmi ikinci dönem C H P Zonguldak Milletvekili Harun Akın ekibiyle birlikte Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem'i makamında ziyaret ederek yeni görevinde başarılar diledi.
Başkanım hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki, iyi ki, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sandalye al buraya istersen gel Sayın Başkanım.
Sayın Vekilime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Hem seçim sürecinde ve daha sonrasında da her daim olduğu gibi yap, gereğini yapmasını bilen bir vekilimiz. Zonguldak'ın çocuğu. Zonguldak'a gelmesi kadar güzel bir şey yok. Ama güzel, harika bir ekibiyle beraber, partilerimizle beraber tekrardan beni kucaklaması, bizleri, bizleri ziyaret etmesi çok kıymetli. Biz güzel bir seçim süreci geçirdik. Seçim kampanyası geçirdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabii ki kendi iç dinamiklerinde birbirine olan ihtiyacını her alanda hissettik ama bunun büyük faydasını gördük. Bunu açıkça söyleyebilirim. Olması gerekendi. Birlik beraberlik içinde çok harika bir seçim kampanyası. Bu bir sinerji yarattı. Bundan emin olabilirsiniz. Birlik ve beraberlik olduğumuz takdirde bir çekim merkezi, çekim alanı yarattığını hepimiz Zonguldak'ta gördük. Bu beni çok Memnun etti. E, tabii ki e, dokuz bin küsur bir, e, bir farkla e, belediye başkanı olmak çok kıymetli. Burada, burada bulunan bütün arkadaşlarımızın katkısı olduğu gibi AK Partilerin de, Ülkücü camianın da, M H P'lilerin de, C H P'lilerin de, Refah Partilerinde, İYİ Partilerin de herkesin katkısı olduğunu biliyoruz. Bunu da şunun için söylüyorum. Bu saatten sonra hiçbir zaman yapacak olduğumuz hizmette ayrıma gidemeyiz. Zonguldak hepimizin, zaten Zonguldak'ta bizden beklenen de hizmet, hiçbir ayrıma gitmeden hizmet anlayışımız devam edecek. Şu anda en az benim kendi partilerimde benim sahip etti, sahip çıkması, kucaklaması onun benim için inanılmaz bir duygu, harika bir duygu. Omuzumdaki yükün ağırlığını biliyorum. Ona göre e, hizmet anlayışımız e, değişecek. Bizim e, sosyal demokrat halkçı belediyecilik anlayışımızda ben daha önce söylediğim gibi kamunun e, her alanında iki, iki yakasını Zonguldak Belediyesi olarak bir araya getirmek için yola çıktı. Birinci önceliğimiz bu. En büyük projem buydu. İsrafı önlemek dedi. Başladım da nitekim de. Onun için e, çok yakında güzel şeyler de olacak. E, ben Sayın Vekilime ziyaret için çok teşekkür ederim. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım. Öncelikle sizi yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Sağlık ve mutluluk içinde, huzur içinde, personelinizle birlikte inşallah Zonguldak'a e, çok önemli hizmetleriniz olacak. Ona hiç e, şüphe bile duymuyorum. Evet arkadaşlar, ben e, dün başlayan seçilen belediye başkanları, başkan arkadaşlarımıza ziyaretimiz dün Alaplı'dan başladı. Ereğli, Kozlu. Bugün de merkezdeyiz. Biraz evvel merkez ilçe örgütümüzü e, ziyaret ettim. E, ben defalarca il başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış bir arkadaşınız olarak örgüt e, çalışmalarındaki önemsememi hiçbir zaman eksiltmedim. O yüzden Merkez İlçe Başkanı'na uğradım, örgütü tebrik ettik. Oradan da e, Zonguldak Belediye'mize geldik. Tabii ki e, çok önemli bir seçim kampanyası yaşadık. Ben de e, bu kampanyanın içinde e, yarıştım. Biliyorsunuz ön seçim yaptık. E, ve ama şunu görmekten çok mutluyum, e, çok keyifliyim. İnşallah bu e, devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi kendi iç bünyesinde birlikteliği yakaladığı zaman örgütüyle e, o günkü seçim e, sathında ortaya kendini koyan aday adayı, adaylarla birlikte bu birlikteliği yakaladığı zaman Türkiye'nin neresinde olursa olsun başarı almaması mümkün değil. Zonguldak'ta da bunu yapmaya çalıştık. Ee, ön seçim yaptık. Hatırlarsanız yine oradaydık. Hepimiz açıkladık. Dedik ki sonuç hepimizin sahip çıkacağı bir sonuç olacak.
O çerçevede e, hak, Tahsin Başkan'ın da hakkını çok teslim etmek istiyorum. O da çok centilmen davrandı. Yani bu da çok önemli. E, bizimle diyaloğunu kesmedi. Yani diğer arkadaşlarla da kesmedi. Ben bunu kendi adıma söylüyorum. E, bizim de e, Cumhuriyet Halk Partisi hiçbirimizin tapulu malı değil. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu e, çok önemli bir çınar Türkiye'de. Dünyanın e, en eski e, üç dört partisinden biri Cumhuriyet Halk Partisi. Böyle bir partinin üyesi olma sorumluluğu hareket edince adaylar, aday adayları, örgüt, partililer e, olumlu sonuç almamak mümkün değil. Bunu Zonguldak'ta başardığımızı sanıyorum ki e, halkın da bir yandan bunu da e, görmeden geçmemesi lazım Cumhuriyet Halk Partililer. Halkın da ciddi anlamda bir e, uygulanan yirmi beş yıllık politikalarla ve yerelde uygulanan belediyecilikten bir sıkıntısı vardı. Bu sıkıntıyla bizim fotoğrafımız birleşince e, çok ciddi bir e, bu halk, Zonguldak halkı bize e, ve Tahsin Başkan'a ve seçilen belediye meclis üyelerine bir umut yolu açtı. Bu yol umut yolu. Yani bu yol e, gerçekten iyi yürünürse, bundan sonra e, dikkatli yürünürse ve bu yolda başkanımızı biz hizmet yapma noktasında bireysel beklentilerimizin ötesinde Zonguldak'ın geleceğiyle ilgili beklentilerde yanında ve arkasında olursak bence hiçbir sorun yok. Bu, bu yol yürünür ve bunun sonunda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin, çok inanıyorum bunu, inanarak söylüyorum. Bunu Türkiye'de birçok bölgesindeki sonuca güvenerek söylüyorum. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir iktidarın e, de yolu açılmış oluyor. Burada çok bu yolda bütün seçilen belediye başkanı arkadaşlarım e, ve bizler, eskiler, hiç fark etmez örgüt, çok dikkatli olmamız lazım. E, bireysel beklentilerimizin ötesinde memleketimizin ve Zonguldak'ın beklentilerini önemseyerek bu yolda yürürsek ben hiç sorun görmüyorum.
Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, Zonguldak Belediyesi'nin içinde bulunduğu ekonomik durumun tahmin ettiği gibi iyi bir tablo olmadığını söyledi.
Yani bunu yokluk felsefesi anlamında söylemeyeceğim. Ben aşağı yukarı tahmin ettiğim bir tabloydu. E, tabii ki bir mali müşavir olarak e, kamunun finansmanını idare etmek kolay değil. E, aslında kolay, prensiplerini yaptığınız takdirde kolay ama buna dikkat edilmediğini gör- görüyoruz. E, aldığım tablo iyi bir tablo değil. E, bu anlamda e, ben e, siyasette sevgi ve diyalog dilinin her şeyi çözeceğine inanıyorum. Önce kendimden başladım tasarrufa. E, bunun bir emsal olmasını, bir örnek olmasını, onun, onun için bunu yaptım. Diğer arkadaşlarımızdan da gönüllü olarak çok fedakarlık yapanlar da oldu. Yani makam araçları anlamında ya da gereksiz e, Araçların hizmettekiler tabii ki, tabii ki kalacak. Ama bu tasarrufa kesinlikle ihtiyacımızın olduğunu, ama bunda şöyle bir yanılgıya düşünmesin. Yani tasarruf yaparken Zonguldak hiçbir hizmet almayacak bir anlamı, bir ifadesi çıkmasın. Tabii ki Zonguldak'ta hizmetler daha daha güvenli, daha titiz bir şekilde devam edecek. Ama örnek olmayı düşünüyorum. Kamudaki mali disiplinin buradan Türkiye'de aynı zamanda ülkeyi de bu şekilde idare edebileceğimiz takdirde bir kısım insanların şatafat içinde yaşarken diğer insanlarımızın da on bin lira yani, yani açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edildiğini hissettikleri anda e, Türkiye'deki haritanın renginden çok iyi okumak lazım. Herkes oradan oradan e, kendine düşeni alacaktır. Bize düşen burada Zonguldak'ta güzel hizmetler yapabilmek. Bütün devletin Zonguldak'taki hangi kurumları varsa güzel diyaloglar kuracağımızdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Kavgalı eve kimse kız vermez. O diyaloğu biliyoruz. Bizim bütün yapacak olduğumuz projelerde ortak akla, bütün meslek örgütlerine aynı dili konuşacağız. Önce biz yaptık oldu mantığının değil, birlikte yapalım, birlikte karar verelim. E, bu anlayışla yola çıktık. Eminim e, güzel işler e, yakında hep birlikte bunu
Büro Emekçileri Sendikası Zonguldak Şubesi, Zonguldak Adalet Sarayı önünde bir araya gelerek Adalet Bakanlığı sınavında bakanlıktan referansı olanlar kazandı, adalet kaybetti denildi.
Liyakat istiyoruz. Mülakat değil, liyakat istiyoruz.
Basına ve kamuoyuna Adalet Bakanlığı sınavında bakanlıktan referans olanlar kazandı, adalet kaybetti. İktidarın kamusal kaynakları dağıtma yöntemi ve kendi yandaşlarına servet olarak aktarmasındaki bu el koyma anlayışı kamunun yarattığı istihdam ve görevlerde de hız kesmeden devam etmektedir. Anayasamızda devletin istihdam yaratmayı, kamusal hizmetlerde görev almayı bir hak olarak tanımladığı gibi anayasanın alt metni olan kamu emekçilerin işe alınması ve istihdam edilmesi, özlük haklarına ilişkin düzenlemelerin yer verildiği altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ve diğer düzenleyici metinlerde kamusal hizmetlerin verilmesinde ayrımcılık, ayrımcılık yapılamayacağı, kamusal hizmetlerde görev almanın liyakat esasına göre yapılacağı ve kamusal hizmetlerde kariyer yapmanın yine liyakat esasına göre yapılacağı belirlenmiştir. Değerli basın emekçileri, bu iktidarla birlikte görevde yükselme ve ünvan sınavlarında uygulanmaya başlayan mülakat uygulaması, kamuya ilk işe girişler dahil kamu kurumları tarafından yapılan bütün sınavlar da kadroları hak eden binlerce kamu görevlisinin elenmesi anlamına gelmektedir.
On binlerce kamu emekçisi yıllarca emek verdiği kurumda hak ettiği görevlere gelemeyişinin verdiği moral bozukluğu ile mutsuz bir şekilde çalışma yaşamını sürdürmekte, bazen bu gönül kırıklığı onların erkenden emekli olmasına, ülkeyi terk etmesine veya istifa etmesine neden olmaktadır. Kamuda liyakat, mülakat uygulamasının yarattığı ayrımcılık ve tahribat iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerine de yansımıştır. Konuyla ilgili sendikamızın eylem ve etkinlikleriyle gerek muhalefet partileri gerekse iktidar partisi mülakatın kaldırılacağı sözünü vermek zorunda kalmıştır. Ancak iktidar partisi vaat ettiği halde mülakatın kaldırılması konusunda herhangi bir yasal, yasal düzenleme yapmamış, tam aksine bu düzenlemeler yapılmadan yangından mal kaçırırcasına iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında hemen her bakanlıkta görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları ile mülakat sopası kullanılmaya devam etmiştir. Adalet Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği için on dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde yazılı sınav yapmış, yazılı sınavda başarılı olanlar için on bir Aralık ve on yedi Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında mülakat sınavı yapmıştır. Ancak yapılacak mülakat öncesi Adalet Bakan Yardımcısı Ramazan Can'ın Adalet Akademisi toplantısındayken cep telefonuna gelen torpil taleplerini Adalet Bakanlığı özel kalemine ilettiğini gösteren ve yaklaşık yarım saatten fazla süren yazışmalar gündeme gelmiş, kamuoyundan yoğun eleştiriler alınmıştır. Yapılan eleştirilere Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, bu değerlendirmeleri yapılacak olan komisyonlardır. Bu talepleri değerlendirirken ilgili komisyonlar kişinin liyakatına bakar. Bizim tek kriterimiz liyakattır diyerek adeta bakan yardımcısına gelen torpil taleplerini sahiplenmiştir. Öyleyse buradan bütün işyerlerimizin önünden Bakan Bey'e bir kez daha soruyoruz. Tek kriterimiz liyakattır diyerek sahip çıktığınız bakan yardımcınızdan torpil talep edenler yazılı sınavda kaç puan almıştır? Yazılı sınavı kazananlar arasında başarı sıralaması nedir? Bizler Büro Emekçileri Sendikası olarak mülakat uygulamasının emek hırsızlığı olduğunu, kamusal hizmetlerin yerine getirilmesinde liyakat kariyer ilişkisini ortadan kaldırdığını ve kamusal hizmetleri niteliksiz hale getirdiğini biliyoruz ve sürekli kamuoyunun gündemine getiriyoruz. Bu nedenle mülakat uygulamasına başından beri karşı durduk. Kamuda ilk işe girişler dahil, görevde yükselme ve ünvan değişiklikleri sınavlarında mülakatın kaldırılması için idari yargıda davalar açtık. Siyasi partilerle görüşmeler gerçekleştirerek yasal düzenlemeler için önerilerde bulunduk.
Karabük'te bir şahsın oto hırsızlığına teşebbüs anları iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Olay Bağ Essan Sanayi Sitesi'nde meydana geldi. Kimliği belirsiz bir şahıs panelvan araçla kamyoneti düz kontak yöntemiyle çalmaya çalıştı. Araçları istediği gibi çalıştıramayan şüpheli bir süre içeride oyalandıktan sonra bölgeden uzaklaştı. Şüphelinin oto hırsızlığına teşebbüs anları iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde hırsızın ilk önce panelvan aracın kapılarını kontrol ettiği ve kapıların kilitli olması nedeniyle camı zorlayarak indirip kapıyı açtığı görülüyor. Daha sonrasında içine girip çalıştıramadığı aracın yanında bulunan kamyoneti de gözüne kestiren hırsızın bunda da başarılı olmayınca araçların yanından uzaklaştığı yer alıyor. İlçesinde alevlere teslim olan müstakil ev kullanılamaz hale geldi. Edinilen bilgiye göre Hanköy'de Ramazan Yazıcı'ya ait müstakil evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm evi sardı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin uzun uğraşları sonucunda kontrol altına alınarak söndürülen yangın nedeniyle tamamen yanan ev kullanılamaz hale geldi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Bolu'da yaya ve bisiklet harici girilmesi yasak olan İzzet Baysal Caddesi'nde polis ekipleri kurallara uymayan onlarca motosiklet ve elektrikli motosiklet sürücüsüne göz açtırmadı. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri İzzet Baysal Caddesi'nin üç farklı noktasında şok uygulama yaptı. Yaya ve bisiklet harici girişin yasak olduğu İzzet Baysal Caddesi'ne giren motosiklet sürücülerine altı yüz doksan lira para cezası kesildi. Cadde üzerinde kurallara uyan motosiklet sürücüleri ise motosikletlerini stop ederek ellerinde taşıdı. Ekiplerin ilerleyen günlerde de kent genelinde önlemleri sıkılaştıracağı öğrenildi.
Motosikletlerin girmesi yasak, motorların.
Bu motor değil ki, elektrik.
Evet, bu elektrikli. <laughs> Ee, bu karar doğru buluyor musunuz?
Doğru, doğru.
Girmemeli mi?
Neden girmemeli?
Geç.
Çünkü yayaya şey yapıyor yani, ne diyeyim sana, sakıncalı.
Çarpma riski mi var?
Tabii. Tehlikesi var yani. Normalde bisiklet yolu burası. Burası bisiklet yolu olduğu için sıkıntı yok. Elektrik.
Siz e, yavaş mı ilerliyorsunuz?
Tabii ki.
Kurallara uyuyorsunuz.
Yani ne kadar gidebilir? En fazla on beş yirmi gidiyor zaten.
İyi günler. Ehliyetinizi alalım. Nereden girdiniz caddeye? Hangi araba?
O arada var ya, beton bariyerler var. Duvarlar var. Motor için var. Motor için olduğunu eminsiniz. Yayalar geçebilir.
Tamam mı? Bir daha denk geldiğimizde ceza yazacağız. Bilginiz olsun. Tamam. Şimdi şuradan motorunu alıyorsun, buradan çıkıyorsun. Bir daha da gelme buraya. Çıkış var mı? Var. Bilmiyorum artık nasıl çıkacaksın. Oradan şuradan şey çıkar. Fazla.
Elmas T V Genel Müdürü Akın Kavi'nin Mustafa Çağlayan'ı Cumhurbaşkanı yapalım başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Mustafa Çağlayan'ı Cumhurbaşkanı yapalım. AK Parti'nin Zonguldak'ta fabrika hayallerinden uzaklaşmış, kişisel çıkarlarını parti çıkarlarının önünde tutan il başkanı Mustafa Çağlayan işi bırakmaktan kaçınıyor. İşi diyorum çünkü Çağlayan koltuğunu gelir kaynağı olarak kullanıyor. Son günlerde ülke olarak yaşanılan ekonomik sıkıntılara inat, Mustafa Çağlayan'ın hızla zenginleşmesi tüm kentin dilinde. Mustafa Çağlayan'ın eşi paylaştığı storylerle lüks yaşantısını gözler önüne seriyor. Allah çalışana daha çok versin ama Mustafa Çağlayan'ın nasıl böyle zenginleştiğini kimse anlayamıyor. Biz Sayın Çağlayan'a bu eleştirileri yönelttiğimiz zaman kapalı kapılar ardında beni bu, şu yazdırıyor diye işin içinden sıyrılmaya çalışıyormuş. Sayın İl Başkanı Vekili, adama demezler mi kişi kendinden bilir işi diye? Benim birilerinin telkiniyle kimse otobüsü hizmeti verdiğim yıllarda Ömer Selim Alan, Mustafa Çağlayan'a iftira atmam için bana teklifte bulunmuştu. Kabul etmedim. Akabinde Mustafa Çağlayan beni aradı. Abi sen adamlık yaptın, bundan sonra yol olsan üzerinden geçmem demişti. Sonra gel zaman git zaman benim iftira atmadığım Mustafa Çağlayan bana iftira atmaya başladı, iyi mi? Amacı yerel seçim başarısızlığının üzerine örterek vekaleten oturduğu koltuğa asaleti alarak servetine servet katmak. Şimdi çıkıp birilerinin onu yazdırdığını söylüyor ya, işte o iş Mustafa Çağlayan'ın taktiği. İstemediği bir bürokrat olsa, kendine siyasi olarak rakip olan bir isim olursa, Çağlayan'ın güdümündeki operasyon çocuğu giriyor devreye. Başlıyor dezenformasyona. Aynı operasyon çocuğu Mustafa Çağlayan'ı aklamak için Cumhurbaşkanı'na hakaret etmeyi bile göze alıyor. Tüm bunları neden yapıyor? Mustafa Çağlayan'ı o koltukta daha fazla tutabilmek için. Çünkü Çağlayan'ın il başkanı olmasının AK Parti'ye değil bu çeteye katkısı var.
Bunlara kalsa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı koltuktan kaldırıp Mustafa Çağlayan'ı oturtacaklar. Peki kim bunlar? Bu isimleri tüm şehir biliyor. Fakat seçim başarısızlığının ardından bu çetede de çatlamalar olmuş. Geçmişte hırsızlıktan yargılanan, şimdi ise kendini saygın iş insanı olarak göstererek geçmişindeki kara lekeyi temizlemeye çalışan isim Mustafa Çağlayan aleyhinde tenhalarda konuşmaya başlamış. Siyasi başarısızlığın ardından güç kaybı yaşayan Mustafa Çağlayan koltuğu kaybettiği takdirde bakalım selam verecek adam bulabilecek mi? Elmas T V Genel Müdürü Akın Kavi'nin Mustafa Çağlayan'ı Cumhurbaşkanı yapalım başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas T V'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Okan böyle iyi mi kardeşim? Kapalının gölgesinde yat ne güzel. Berkan paslaşacak adam bulamıyor. Kendi topuna verkaç yapıyor ya. Ulaş sen de hep offside'desin.
Hocam bu dört dört iki bizim takıma yaramıyor ya.
Tamam Tayfun hocam. İkinci yarı üç beş iki oynuyoruz. Makelele ortaya geçiyor. Sen geriye geliyorsun Ulaş.
Yalnız Makale sakatlanmış hocam.
O zaman bir bir iki.